Merhaba çıntar severler. Bugün birlikte çıntar kavurması yapacağız. Ama öncesinde bu güzel çıntarları dağlardan, çam ormanlarından toplayanlara çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Öncelikle suyun altına alıyoruz, ıslatıyoruz mantarlarımızı ve nazik hareketlerle üzerlerine yapışmış olabilecek olan dal, yaprak parçalarını temizliyoruz. Toprağın altında yetişmediği için çok da kirli olmuyor çıntar. Sonrasında temizleme aşamasında kökünü bu şekilde kesiyorum ve şu kırmızı halkayı görüyorum. Ve bir çizik atıyorum. Beyaz bir süt çıkacak mı diye bakıyorum. Bu zehir kontrolü için önemli. Toplayan tabii ki kontrol etmiştir diye düşünüyorum ama ben de bu aşamayı atlamıyorum. Pişirecek olduğum tavaya elime mantarı alarak bu şekilde ince uzun şeritler halinde doğruyorum ama bu şeritlerin hafif de üçgensi bir şekli olması gerekiyor. Evet, şimdi bakın şurada tam net güzel yapmışım. Hafif üçgensi şekil vererek doğradığınız zaman bu mantar kavurması, yani çıntar kavurmasının tadı gerçekten değişiyor. Bu bir ikinci püf nokta. Deneyebilirsiniz. Yani bir patates gibi tahtada doğrayabilirsiniz ama bu lezzeti almayacaksınız. Onu size söylemeliyim. Hafif üçgenimsi uzun şeritler halinde doğradıktan sonra çıntarımızı üzerine biraz zeytinyağı, sanırım burada ben 2 yemek kaşığı kadar koydum ama ölçüde kullanmadım açıkçası. Ama 2 yemek kaşığı yetecektir. Burada yarım kilo çıntar var. Çıntarlarım pişerken soğanlarımı da uzun uzun piyazlık şekilde doğruyorum, hazırlıyorum. Mantarlarımın önce suyunu bırakmasını bekliyorum. Bakın burada suyunu bırakmış durumda. Sonrasında bu suyu çekecek. Evet, bu da çektiği aşama. Sesi de duyuyorsunuz değil mi? Hemen soğanlarımı ekliyorum suyunu çekmiş olan çıntarlarımın üzerine ve karıştırıyorum. İyice karıştırıyorum. Yani soğanlarla mantarları tamamen birbirine eşit bir şekilde tavanın içinde dağıtıyorum. Pişirme aşaması gönlünüze göre. Yani soğan piştiği anda artık mantarınız zaten pişmiş durumda. Fakat soğanın ne kadar pişeceği de size kalmış. Benim gibi diri seviyorsanız daha erken ama çok karamelize soğan seviyorsanız biraz daha uzun pişirebilirsiniz. Zevkinize göre bu süreyi ayarlayabilirsiniz. Servis aşamasına geldik. Servis aşamasının püf noktası da şu anda geldi. Limon.
Serviste limon kullanmadığınız zaman çok farklı bir lezzet olacaktır bu kavurma. Fakat limon eklediğinizde inanılmaz bir lezzet değişimi yaşayacaksınız. Bunu mutlaka denemelisiniz hiç denemediyseniz. Bolca limon, bol bol limon. Fakat burada ben biraz az sıkmışım aslında limonu. Çekirdekler düşünce herhalde biraz tedirgin oldum. Oysa bunun 2 katı kadar daha sıktım ben onu tabağa tüketirken. Çekirdekleri de alayım. Ve artık yiyebiliriz. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun.